Şşş. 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 Hmm. Bu ses de böyle ya. Of tavuklar ya. Gece gece uyutmuyorsunuz yemin ederim. Ha, telefonum çalıyor. Ana gündüz olmuş lan. Oha gece sanıyorum. Şunu açayım bakayım. Alo.
Alo, doktor ne yapıyorsun be?
Alo, tanıyamadım kardeşim, sen de kimsin?
Ben Trakyalıyım be. Nasıl anlamadın?
Trakyalı mı? Aa, üniversitede bir arkadaşım vardı. İsmail Alperen, o sen misin acaba?
Aynen aynen. Sen öyle san be.
Ana sen kimsin lan o zaman, numaramı nereden buldun manyak?
Bak, bak sana ne diyeceğim doktor.
Ee?
Etrafına bak bakayım. Sakar'la bayan doktor var değil mi?
Sakarla bayan doktor yok da tavuk var, bir tanesinin ismi Mahmut, bir tanesinin ismi Bay Doktor.
Tamam şimdi sana bir şey diyeceğim.
He söyle.
Bayan doktor Sakar'ı kurtarmak istiyorsan şu an hepsi elimde.
Nasıl bayan doktorla Sakar'ı kurtarmak?
Polis.
Lan düzgün konuş, ne diyorsun lan sen? Kapat telefonu bak, vallahi polis aradım ha.
Bak öldürürüm hepsini he.
Kimi öldürüyorsun ya? Bir dakika beklesene sen. Heh, beklemeye aldım telefonu. Arkadaşlar Sakar aşkım. Neredesiniz lan? Trakyalı mafya mı olur Allah'ım ya Rabbim, bu ne böyle? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ha. Şey, Sakar'la bayan doktoru arıyorum da. Nerede bunlar ya? Ben en son Sakar'ın odasında uyumuştum. Yeni yatak aldık ona. Çok hoşuma gitti, uyuyakalmışım. Anam kimse de yok evde. Allah lan şey fışkırıyor. Allah Allah, bu bozulmuş. Heh, kapattım oh be. Her zaman var ya arkadaşlar, ben elimi yıkamaya geliyorum, bozuk. Bugün fışkıracağı tutmuş. Neyse şu telefonda konuşayım. Alo.
<laughs> Aa, bulabildin mi?
Yo bulamadım. Neredesin lan, yerini söyle korkak.
Bulabilmek istiyorsan polis karakolunun arkasında bir delik var. Oraya gel bekliyorum. Gel.
Kapat telefonu, kapat. Heh.
Gel gel gel.
Arkadaşlar polis merkezinin arkası dedi. Bana bir şeye ihtiyacım yok, kılıcım yeter. Gelin lan buraya. Acaba heyecana mı geliyorum ben ya? İnşallah öyle bir şey yoktur. E, bahçede de yoklar, burada da yoklar. Bime mi gittiler acaba? Polis merkezinin arkası dedi. E fitness salonu var burada. Neyse bakalım bakalım nerede hani? E, hani burada hiçbir şey yok. Köylü var bir tane orada. O delik var burada. Oha buldum buldum. Oha kapısı da açık. Arkadaşlar şuna bakın. Ulan mafya, şimdi kafanı kıracağım senin, geliyorum. Şu kapıyı da örteyim de kaçamayasın. Aha vallahi iniyorum aşağıya. Aha. Aa Sakar'ı gördüm. Aşkım Sakar. Hı, bu ne lan böyle?
Aşkım.
Aa bir dakika. Ee, konuştuğum kişi sen miydin lan?
Aynen öyle. Beklediğinden hızlı geldin. Akıllı adammışsın vallahi.
Oha arkadaşlar şuna bakın. Beş tane güvenlik var. Ya susun bir kurtaracağım. Susun susun. Şunlara bakın arkadaşlar. Lan bu posterin ne işi var burada?
Vallahi rehinelerimden hedef yapıyorum.
Hedef mi yapıyorsun? Sakar'ı mı hedef aldın?
Sakar'ı aldım. Sırada da bayan doktoru koyacağım.
Lan ağzını burnunu kırarım senin bak ha, akıllı ol ha.
İstiyorsan dene bakayım. Kırabilecek mi?
Ee, aa bir dakika, bu ne lan böyle? Allah, bir dakika bir dakika. Tamam bir dakika, anlaşabiliriz, vallahi anlaşabiliriz. Ne oldu? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Şuna bakın arkadaşlar.
Şimdi benden özür dilemen lazım.
Senden niye özür dileyecekmişim? Hayırdır inşallah ya.
Bak ikisini de öldürürüm, delirtme beni he.
Ya bir dakika bir dakika, hem sen niye kaçırdın ki bu ikisini? Ne yaptılar sana?
Bana bir şey yapmalarına gerek yok. Keyfim ve kahyası öyle istedi.
Nasıl bir şey yapmalarına gerek yok.
Sakar olayı anlat lan, ne oldu yine? Sesi de çıkmıyor çocuğun, sesini kısmışlar. Şuna bir tane vurabilir miyim? Sakar kendine gel.
Abi.
Heh geldi.
Ben kurtar lan, beni kurtar lan. Ağzını burnunu kırarım senin.
Ne oldu, seni niye buraya şey yaptılar?
Bilmiyorum bilmiyorum, hep senin yüzünden, hep senin yüzünden. Şu kafalı bir tane kırıldı.
Aşkım. Sakar'ı boş ver de ne oldu anlat bakalım.
Ya aşkım Sakar'ın borcu varmış ya.
Ne? Borcu mu varmış? Ulan keltoş.
Yalan yalan, vallahi borcum yok, yalan.
Mafya bey, Sakar'ın borcu mu var?
Mafya sor.
Paramı verin yoksa kurtartmam vallahi.
Ne kadar borcu var Sakar'ın peki?
beş tane altmış dörtlük elmas faizle on taneyi çıkarttım.
on tane altmış dörtlük altı yüz kırk elmas yani.
Aynen öyle.
E ne oldu ki, bu size gelip para mı aldı yoksa?
Vallahi dedi ben tefecilik yapıyordum, bana para lazım dedi. Ben dedi verdim, ödeme borcu.
Tefecilik mi? Küçücük boyuyla. Ulan keltoş kafalı, şu demir olmasa var ya kafanı gözünü kıracağım senin.
Şuradan çıkarsam ben kıracağım onun kafasını gözünü zaten.
Bir dakika bir dakika, bu da ne böyle? Oha, Sakar'la bayan doktorun şeyi var. Bu ne böyle?
Onlar işte işin ciddiyetini anlaman için.
Arkadaşlar ruhlarını esir almış.
Şaka yapmıyorum.
Ulan bu Herobrine'in ne işi var? Mafya bu kim ya?
O benim yardımcım.
Yardımcın mı? Arkadaşlar kılıca bakın. Harbiden Herobrine.
Lan abi kurtar beni.
Tamam dur dur.
Paramı...
Şey diyeceğim. Bak Sak Sakar'ın borcu varmış.
Konuşma lan.
Ben evliyim bayan doktorla. Lütfen bayan doktoru bırak. Sakar'ın parasını geri getireyim sana lütfen.
Hayır, ikisinden birini seçmen lazım.
İkisinden birini seçmem mi lazım?
Beni seç, beni seç abi, beni seç, hadi oğlum oğlum beni seç.
Aynen.
Aşkım beni seç ya, benim borcum yok. Benim burada durmaya da hakkım yok.
Şimdi arkadaşlar bir tanesi kardeşim, diğeri de karım.
Borç benim değil.
Hangisini seçsem acaba? Ama bir dakika, borcu olan keltoş. Tabii ki bayan doktoru seçeceğim.
Beni seç abi.
Gel aşkım gel. Tamam mafya, paranı getireceğim.
Hmm.
Sakar seni de kurtaracağım, bizi bekle burada.
Eğer,
Oğlum ben sizle bir daha yaşamam lan. Bekleyin oğlum, sizlerden intikamımı alacağım. Bekleyin lan.
Mafya şunu sustur
eğer
Saklar kafanı senin.
gözünü seveyim ya.
paramı getirmezsen bana doktoru geri yakalarım, bunu da öldürürüm bak ha.
Sakar'ı ne yapacağınız getirmezsem?
Onu da öldüreceğim.
Nasıl öldüreceğim peki?
Sen merak etme bak. Sağında hemen dört tane yardımcım var, görüyor musun?
Görüyorum. dört değil bu arada, altı tane, beş, altı.
Hmm.
Şey diyeceğim, elektrikli koltuğa oturtun, bir daha borç yapmasın size, değil mi aşkım?
Evet evet.
Vallahi parayı getirmezsen bana doktoru da oturttururuz.
Tamam bir dakika, şimdi işin boyutu değişiyor, biz parayı getiriyoruz. Yürü aşkım gidiyoruz.
Allah'a emanet.
Hadi gidelim.
Oğlum bekleyin lan.
He, arkamızdan bir şey geliyor.
Abi seni
Arkadaşlar Sakar'ın sesleri geliyor. İyi oldu bence, boş ver.
bekle, seninle görüşeceğiz.
<gasps> Lan bunun ne işi var burada?
Çok sinirlendim.
Arkadaşlar bu kayboluyor mu acaba? Ya yürü git, robotsun lan sen. Kollarına bak şunu, demirden yapmışlar şunu.
Ha.
Robota benzemiyor. Neyse aşkım gel benimle gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sakar yine başımıza bir bela açtı.
Kaç kaç.
Şimdi ne yapacağımı gerçekten ben de bilmiyorum. Adamın bir sürü koruması var.
Ve bir tanesi bizi takip ediyor.
Harbiden bu kim ya? Kardeşim vallahi polis ararım ha. Ana polis merkezine gidiyor. Niye? Bir dakika.
İçeri girdi.
Aşkım gel uğraşma. <gasps>
Herkesi öldürüyor içeride. Eve kaç, eve kaç.
Koş koş koş.
Allah.
Kapıyı ört.
Şunu da kapatayım şöyle. Bana bak.
Aşkım neredesin?
Parayı verdiğimizde Sakar'ı verecekler mi sence?
Heh. Vallahi bilmiyorum aşkım, bence vermez. Bunlar mafya çünkü.
Aşkım bu kılıç işe yaramaz. O zaman benim o yeni kılıcımı ver de onu kullanayım bari bugün.
Yeni kılıcını hemen. Bu mu?
Aynen aynen bu.
Bunu da ben alayım. Bir işe yarar belki.
Arkadaşlar yeni kılıcımı görmüş olduğunuz gibi böyle bir renge boyadım. Baya güzel bir kılıç yani, inşallah bunu öldürürüm hepsini.
Öldürürsün de parayı nasıl bulacağız?
Para vermeyeceğiz. Onlara ne vereceğiz biliyor musun?
Ne vereceğiz?
Onlara gaz bombası vereceğiz aşkım. Hadi yukarı çık, çekmeceyi aç. Orada smoke olacak bir tane. Al gel onu. Burası değil, burası Sakar'ın odası. Kız kafayı yedi ya.
Dur dur. Ya korkuyorum.
<laughs> Allah.
Kaç gündür orada kapalıyız ya.
Arkadaşlar bu adam vallahi manyak birine benziyor. Git lan pis mutant. Herobrine'e bakın ya. Ne işin var oğlum bizde? Ulan Sakar, ulan Sakar. Allah, bir dakika bir dakika. Madem Herobrine'sın hadi kaybol da göreyim o zaman. Hadi. bir, iki, üç hadi kaybol. Ha, kaybolamıyor. Sen Herobrine değilsin işte. Anam kayboldu. Vallahi kayboldu. Meloş. Kaçmam lazım. Aşkım.
Efendim aşkım.
Yanına geliyorum. Herobrine bu.
Aşkım bulamadım ben bunu ya.
Aşkım burada mı buluyorsun? Gözünü seveyim. Benim odaya gir bak ya.
Yok ki senin odada da yok.
Allah'ım ya Rabbim. Bak ya bir smoke bulacaksın aşkım yukarıdaki çekmecede. Ya grenade yazıyor, grenade üstünde.
Ha, grenade.
Ya arkadaşlar bayan doktor da bombanın ne olduğunu bilmiyor. Biz nasıl öldüreceğiz bu adamları ya? Neyse. Bu arada doktor ailesi videoda beğenin, abone de olun. Bu arada Alperen Sağlam kanalında yeni araba aldık arkadaşlar. Gerçek Şahin aldık, Tofaş. Onu dizeceğiz yorumlarınızla beraber. Yani mesela jantı şu olsun diyeceksiniz, onu yapacağız. İşte atıyorum rengi kırmızı olsun abi yazacaksınız. Kırmızı yapacağız. Klima bile takılacağız. O yüzden Alperen Sağlam kanalına bir bakın.
Aşkım getiriyorum.
Ha geliyor valla. Hadi aşkım ya.
Aşkım getirdim getirdim. Ses yoktu, bomba getirdim.
Ne getirdin bakayım? Sis bitmiş mi? Ulan Sakar kesin onu da sattı var ya. Ver ver ver. Bir tane ver. iki, üç, dört, beş yeter yeter.
Adam burada bizi izliyor. Adam burada bizi izliyor.
Saçmalama aşkım, hani adam ya.
Aa bak yerde yerde küçücük.
Hani lan?
Üstüme geliyor.
<gasps> Aa, Allah! Git lan peşimden. Allah git lan peşimden.
Ay, bombayı da gördü.
Manyak pis mutant.
İnşallah büyüyüp üstümüze koşmaz. Kaç.
Aa büyüdü de. Tamam tamam bir saniye. Arkadaşlar şimdi onlara para yerine bomba vereceğiz bayan doktorla beraber. Bakalım mafya mı güçlü biz mi? Şimdi aşağı sallayacağım bombaları. Gel aşkım gel.
Dur dur beni bekle dur.
Önce bir tane atalım bakalım, deneyelim. Çekil. Hop. Attım, kaç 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 kaç.
Allah!
Aa, havaya geldi.
Havada patladı. Olmadı olmadı olmadı. Plan iptal.
Dur ben atacağım, ben atacağım. Ben atacağım, bekle.
A- a- aşağı inelim, aşağı atalım. Arkadaşlar o iskeletleri öldürmemiz gerekiyor. Çektim bombayı. Aç aşkım kapıyı aç. Attım attım. Allah çekil oradan. Öleceğiz.
Aa!
Hayır.
Lan ne yapıyorsun sen?
Allah.
Her yer duman oldu.
Aha şöyle atayım bakalım. Çekil aşkım.
Attım attım çekil.
Aha ölüyor ölüyor ölüyor. Öldür adamları. Öldüler. İşte bu. Aha öldün lan mafya, ne oldu? Arkadaşlar ruhu kalmış sadece, enayi seni. Sakar biz geldik biz geldik. Yürü yürü gidiyoruz. Sakar.
Sakar koş Sakar.
Lan Sakar yürüsene.
Sakar'ı dövmüşler.
Şöyle bir şey yapalım. Aşkım kaç. Aşkım kaç.
Aa, kırıyor.
Aşkım kaç. Allah, Herobrine de geliyor.
Allah.
Tepemizde Herobrine var.
Koş koş koş.
Altımızda Sakar var.
Arkanda Sakar geliyor.
Ulan Herobrine filan fark etmez.
Bana vuruyor, koş.
Bu kılıcın gücünü göstereceğim. Herobrine. Ama bir tane de Herobrine. İki Herobrine. Gelin lan buraya.
Allah.
Aşkım vur şuna vur şuna vur şuna.
Vuruyorum vuruyorum. Ya biz nereye düştük ya?
El bombası atacağım, çekil.
Sakar geliyor.
Çekil aşkım, el bombası atıyorum.
Sakar çok korkunç şu an. Aa!
Öldüreceğim lan seni, patlatacağım seni. Gel lan buraya.
Aa!
Öldür şunu.
Ağzını burnunu kırırım ha.
Sen Sakar'la uğraş, ben bunu öldürürüm aşkım. Gel lan buraya, kılıcımın tadına bakacaksın.
Sakar yok ki, görünmüyor. Aa!
Geber. Aha canı yarıya indi arkadaşlar.
Sakar. Sakar havada uçuyor, Herobrine'in kılıcını almış.
Saçmalama ya, Sakar'ın öyle bir yeteneği mi var?
Vallahi kafanda kafanda kafanda.
He Sakar ne yapıyor lan yukarıda? Vallahi kurtaracaktım seni. Aha öldürdüm.
Sakar.
Ne oluyor lan? Hayır.
Aa!
Aşkım kaç. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olun. Sakar bize saldırıyor. Herobrine tarafına geçti galiba. Şuna bakın.
Aa, aa, koş koş koş.
Büyü yapıyor manyak. Yürü yürü yürü. Bime saklanalım. Bim'de bizi bulamaz.
<laughs> Bacağım bacağım gitti bacağım.
Bim'de bizi bulamaz. Sakarlar ve fakirler giremez. Süper, sakarlar giremiyormuş. Girelim o zaman. Şuraya saklan, şuraya saklan.
Aşkım geliyor.
Aşkım aşkım aşkım. Tam saklanacağım ben. Tam ben buraya saklanacağım böyle. Herobrine geldi.
Aşkım korkuyorum.
Herobrine geldi. Dur dur dur, beni görmüyor. Çaydanlıktan kafamı gizliyorum. Arkadaşlar gitsin ne olur gitsin. Aa gidiyor valla. Bayan doktor da oraya saklanmış. Gittiler. Oh be aşkım çık çık. Kaçmamız lazım buradan.
Oh.
Gel beni takip et. Allah'tan Bay Doktor gibi bir eşin var. Gel takip et beni.
Geliyorum dur.
Yürü yürü yürü. Tamamdır arkadaşlar, buradan böyle. Buradan da evimize gireceğiz. Aşkım yürü yürü yürü.
Aa, aşkım geldi arkanda.
Ne arkası, yürü, boş ver orayı. Dur çıkacağız oradan. Allah Herobrine.
Koş.
Ya arkadaşlar kaçamıyoruz bundan.
<laughs>
Videoyu beğenin. Abone olun. Vurulmuyor da buna. Buradan aha kaçacağız şimdi. Gel aşkım gel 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 gel.
Geldim geldim.
Kırdım kırdım kırdım, gir gir gir.
Çıkamıyorum. Heh.
Hayır Sakar da gelmiş.
Sakar. Ödüm koptu. Aşkım Sakar.
Sakar Mahmut'u öldürürüm. Vallahi öldürürüm Sakar. Tavuğunu öldürürüm bak. Nerede bu?
Gel buraya Buran, gel buraya.
He, Sakar'ın tavuğunu kaçırdım. Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.
Herobrine'i öldürdü.
Sakar bebeğin Mahmut tavuğunu kaçırdım. Kesin onunla pazarlık yapmak isteyecek. Aa geliyor. Görüşürüz, videoyu beğenin.